Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün baba oyunu oynuyoruz. Bu arada bu benim babam değil. <laughs> Yani bu benim takipçim. Bir dakika arkadaşlar, bir de diyeceğim. Benden büyüksen bana neden abla diyorsun? <laughs> Videoyu hemen bozdum. Büyüksün sandım. <laughs> Değilim. <laughs> Allah Allah, 10 yaşındaymış. Ben de küçücük 6 yaşındayım. Neyse. Tamam. Başlayalım. Bu nasıl baba ya? Allah Allah bir. Kızım ben şey diyorum bay. Tamam. <laughs> Babam hep işe gidiyor. <laughs> Kapı kapalı.
Sen sonra mı yiyeceksin?